Dostlar, herkese selam. Ekim ayında olduğu gibi Kasım ayında da sıfır kilometre otomobil pazarında kampanyaları konuşuyoruz. Kampanya yapan firmalar olduğu gibi kampanya yapmadan, hatta zam yaparak yoluna devam eden firmalar da var. E, bunun nedenleri şöyle, hani eldeki stok durumu, e, planlanan satış rakamları, yerli üretimin, e, iç pazara yönelik biraz daha fazla olması, ne bileyim bunun gibi detaylarla markaların yaptığı, izlediği, e, satış stratejisi tamamen farklı olabiliyor. Ama görünen şu, Ekim ayında olduğu gibi Kasım ayında da kampanya yapan markaların sayısı bir hayli fazla. Bunlar arasına en son eklenen Hyundai oldu. Hyundai Türkiye'de üretim yapan markalardan bir tanesi. Yerli üretim modellerinden bir tanesi olan i on modelinde gerçek bir şehir otomobilidir kendisi. altı yüz yetmiş beş bin T L gibi son derece iddialı bir fiyat açıkladı. Yani altı yüz yetmiş beş bin, sakın yanlış anlamayın, bu fiyatlara uygun demiyorum. Günün şartlarına göre uygun olan fiyatlardan söz ediyorum. altı yüz yetmiş beş bin T L'ye sıfır kilometre otomobil satmaya başladı. Açıklanan bu fiyattaki seçenek manuel şanzımanla satılıyor. Ben otomatik şanzımanlı istiyorum derseniz karşınıza çıkacak fiyat yedi yüz yirmi bin T L oluyor. Bu da günün şartlarına göre baktığımda oldukça iyi fiyatlardan bir tanesi. Bunu tercih etmiyorsanız işte yüz bin lira on iki ay yüzde sıfır faiz kampanyası da var. Hyundai'nin bir diğer yerli üretim modeli olan i yirmide de oldukça iddialı bir kampanya yapılmış durumda. i yirminin giriş paketinin fiyatı yedi yüz seksen beş bin lira olarak açıklandı. Bu Kasım ayına özel olan bir rakam. Bu araçta manuel şanzımanla satılıyor. Otomatik istiyorum derseniz sekiz yüz kırk beş bin lira ödemeniz gerekiyor. Bu da günün şartlarına göre iyi olan fiyatlardan bir tanesi. Aynı şekilde i yirmi modeli içinde işte ben şeyi istemiyorum, hani indirim istemiyorum, kredi kullanacağım gibi bir şey derseniz yüz yirmi beş bin lira için on iki ay yüzde sıfır faiz kampanyası yapmış durumdalar. Ee, Hyundai Türkiye'nin indirim yaptığı modellerden bir tanesi yeni Elantra oldu. Yeni Elantra'nın fi-, başlangıç fiyatını bir milyon üç yüz doksan beş bin T L'den bir milyon iki yüz doksan beş bin T L'ye indirdiler. Geçen aya damga vuran, e, Tucson modeline baktığım zaman Hyundai bu kez gene kampanya yaptı ama bu sefer başka bir şeyi tercih etti. Şöyle söyleyeyim hemen. E, fiyatı iki milyon yetmiş bin T L olan bir altı yüz seksen P S dört çarpı dört N-Line seçeneğini Dediğim gibi iki milyon yetmiş bin liraya satıyormuş. bir milyon sekiz yüz altmış beş bin T L fiyata düşürdü. Hyundai modellerinde siz de girin bakın. Enteresan bir kampanya dönemi başladı. sıfır kilometre otomobil pazarında fiyatları dikkat çekici seviyelere indirdiler. İndirim istemeyenler için de, e, sıfır faizli kredi fırsatları yapmaya başladılar. Ayrıca Hyundai'nin, e, kredi avantajlarında şöyle bir şey de var. Şimdi al, altı ay sonra ödemeye başla gibi bir seçenek de söz konusu. Kasım kampanyalarını, e, açıklandıkça sizlerle paylaşacağım. Hani bilmeyen, duymayan haberdar olsun. En azından fiyatların biraz daha düştüğü bir dönemde bu fırsatları yararlanmak isteyen, e, şansını kullansın diye duruyorum. E, bunları da paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.